Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Jailbreak oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yine üç arkadaş serisi yaptık. Bugünkü arkadaşlarımız Duru, Ali, Ali zaten Doors videosundan tanıyorsunuz.
I like to run by myself, okay? Me too.
Bir de ben.
Hey, I like to run alone. Stop, okay? I'm running here. Me too.
Arkadaşlar şu anda
What, what do you run somewhere? Tons of roads to run it.
şu anda çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Efsane bir şey yapacağız. Şimdi Duru'yu bekliyoruz. Duru da geldi, evet arkadaşlar. Duru'nun karakteri de bu. Şimdi kaçalım mı? Ha. Bir dakika. Ha. İnin. Beni takip edin. Beni takip edin.
Tamam.
Ar- arkadaşlar şimdi hapishaneden kaçıyoruz. Ben, bunu ben az önce bir tane adamla oynamıştım. Adam oyundan çıkmıştı. Böyle kaçmıştık. Oraya atlamayacaktım ben. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Hop. Aa. Arkadaşlar şu an aramızda bilgisayardan oynayanlar varsa yorumlara yazsın. Arkadaşlar yorumlarda en çok yazdığınız oyun türünü oynayacağım arkadaşlar. Hangisini oynayalım arkadaşlar? Allah! Arkadaşlar düştüm ben. Arkadaşlar ben kanalizasyona düştüm. Hadi bay bay. Öldüm.
Ben de öldüm arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi burada doğdum. Ben tekrardan havalandırmaya giriyorum. Yani kanalizasyona. Allah!
Miau.
Arkadaşlar şimdi direkt düştük. Biz hemen gidelim şöyle. Hatta ben direkt koşayım ya. Şuradan bakıyorum. Hoppa. Hop. Allah. Hop. Aha. Birinciyi güzelce atladık. Arkadaşlar aranız, aranızda bilgisayarda oynayanlar yorumlara yazsın. Bilgisayar mı tablet mi ona göre şey yapacağım. Bir de arkadaşlar size videoda soru soruyorum. Bunu yazın. Hangi tür oyun çekelim? üç arkadaş veya dört arkadaş, beş arkadaş, iki arkadaş da olabilir arkadaşlar. Hangi tür video çekelim? Korku mu? Normal mi? Stres mi? Eğlence mi? Tycoon mı? Hangi tür oyun çekelim arkadaşlar? Siz karar verin buna.
Ne diyorsunuz? Ay ben yine öldüm. Ben yine öldüm. Yine yapmak zorundayım.
Ben, ben vallahi yaşıyorum.
Aranızda kaçan var mı?
Ben.
Sen kaçtın mı?
Hı hı.
Ali bizi bekle, tamam mı?
Tamam, ben Camaro spawnladım bile.
Ali bizi bekle.
Tamam.
Can.
Evet.
Arkadaşlar Can'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar her gün video çekiyoruz ve bu videoların yüklenmesi, editlenmesi bir iki saatimizi alıyor arkadaşlar. Bu emeğimiz için abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Sen havalandırmaya gir. Dur bir Can atla.
Ha, merhaba Duru.
Tekrardan atla gel.
Duru beni takip et.
Evet arkadaşlar şu an ilerliyoruz Can'la beraber.
Ben de Camaro'ya dışarıdayım.
Şuraya gidiyoruz. Duru beni takip et. Ben şurada merdivene çıkarken öldüm.
Can beni ta ama ben seni takip ediyorum. Beni bekler misin bir durum?
Tamam şurada. Burada geleceğiz Duru. Buradan çıkıyoruz. Ve evet kaçtım. Duru'yu bekliyorum şu anda. Duru merdivenden çıkarsan kaçıyorsun otomatikten. Arkadaşlar ben şu anda Ali'nin Camaro'suna doğru koşuyorum. Bana ateş ediyorlar Ali. Kaç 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 kaç. Aha.
Bir saniye.
Şimdi havalandırmanın önünde Duru'yu bekleyelim. Duru buradayız. Burada beyaz araba. Gir.
Bekle beni.
Ali Duru geliyor, bekle.
Camaro
Duru dikkat et.
gel çabuk.
Duru hadi.
Giremiyorum.
E'ye tıkla, E'ye, E'ye.
Durun.
E'ye tıkla.
Dur, ara, araba spawnla araba.
E'ye tıkla, E'ye.
Anladım.
Spawnladın mı?
Evet.
Spawn.
Şimdi bin o arabaya gel peşimizden.
Bir dakika.
Bir tane araba gördüm ben.
Evet Duru, o gri araba burada. Heh, Duru spawnladı. Hadi gidelim.
Kırmızı çıktı ya çocuğa.
Hakikaten ben bana da kırmızı çıkıyor.
Kanka.
Ya da bir dakika dur bir Ali. Dur bir Ali dur. Ben arabadan çıktım çünkü. Şey ben de araba spawnlayacağım. Araba yerine geldim. Camaro. Spawnla. You can spawn vehicles under here diyor. Beni bekleyin, ben de araba spawnlayacağım.
Camaro. Oo, bana gri, gri çıktı. Hadi gidelim. Yahoo! Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Kankalar ben banka, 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 banka. Ben bankaya o tarifi aldım.
Oğlum ben havaalanının üstünden uçtum.
Arkadaşlar şu anda bir tane şehire geldik. Buradaydı banka. Nerede bu banka ya? Arkadaşlar çok uzağa gösteriyor. Neyse biz devam. Allah!
<laughs>
Ali beni takip et. Bankaya gidiyorum. Para soy...
Oğlum ben buradayım.
Ha! Bankaya gidiyorum arkadaşlar şu anda. Daha nereye götürüyor bizi?
Kanka banka neredeydi?
Kanka ben banka gibi bir yere şey aldım da ben çok değişik yer. Arkadaşlar beni şu anda çok değişik yollara götürüyor.
Arkadaşlar şu an ölüyoruz neredeyse.
Ben ölmüyorum vallahi. Benim canım full. Ben gidiyorum kanka.
Aa!
Aa! Ben başka bir şehre vardım arkadaşlar. Galiba buradaydı değil mi banka? Bankacı.
Yeni.
Banka. Allah.
Aa! Oğlum beni bekle beni.
Arkadaşlar şu anda ilerliyoruz. Ali bizden öndeydi eskiden ama önde olduğumu artık Ali'ye vermeyeceğim. Yani ben direkt bankaya gidiyorum. Orada bekleyeceğim zaten onları arkadaşlar. Ee, efendim.
Can. Banka nerede?
Ben de şu anda bankaya gidiyorum. Durun nerede olduğunu ben de bilmeyeyim ve dört tane şehir gittim. Anca bankayı buldum. Evet, bankayı buldum. Aha.
Arkadaşlar şu an ben ellerim burada ama şey oynuyor. Tek başına.
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Cidden.
Onu demiyorum. Ali!
Kaç.
Ya Ali! Beni öldürüp hapise tıktılar ya.
Ellerim şu an
Ben yakalandım.
Ee,
ellerim şu an tuşlarda değil bak. Oynamıyorum hiç.
Arkadaşlar bu Jailbreak çok zor bir oyun. Zaten hapishaneden kaçmak da bayağı zor. Şimdi bir tane kanalizasyon yöntemi vardı kaçma.
kanka beni.
Ha. Kanalizasyon yöntemi vardı kaçmak için.
Can beni.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Şu an ben şeydeyim.
Ne?
Hiç ellerim bakın burada ama şu an klavye oynuyor tek başına.
Ha, merhaba Ali.
Merhaba. Takla. Hı.
Şimdi arkadaşlar çok delice bir şey yapmak istiyorum.
Takla.
Ya hak. Neyse tamam, canımı biraz azalttım. Şimdi çıkabilirim.
Kafam öldü. Kanka yemekhaneye gidelim, yemekhane.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir sonraki videomuzda ne oynayalım? Brookhaven oynayalım mı?
Hayır. Brookhaven, Brookhaven hiç oynamam.
Ben yarın Brookhaven videosu çekeceğim. Allah, polisçi. Polisçi geliyor. Yandım anam yandım. Versene ben yandım. Yandım anam yandım. Kanka şimdi sen donat görevini yap. Adamdan bir şeyler al ben. Ben kaçacağımız yeri ayarlıyorum.
Tamam.
Ya da direkt kanalizasyondan mı kaçsak az önceki gibi?
Kanka bir saniye. Önce ben adamdan görevi yapacağım.
Kanka L beş adlı bir tane kart verirse key kart, o oradaki o özel tüm tüm özel kapıları açıyor kanka.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Orada adam.
Kankalar beni hapse attılar.
Bomba.
Tamam kanka, ben de alıyorum, bana L beşi verirse direkt çıkarız. Duru'yu da bekleriz. Duru sen neredesin?
Kanka ben şu an Can, Can beni kurtar.
Neredesin?
Duruş. Bende bomba var, bomba. Çok kolay kurtulursun sen Duruş.
Biz bir kere biz bir kere şey biz az önce bankadayken yakalandık Ali ile.
Ben kaçtım.
Evet.
Ve ikinci kez kaçıyoruz
Galiba bana.
Seni gördüm Can.
Duru. Aa, bana Coca-Cola espuma verdi.
Ali ben arkandayım.
Kanka benim kafam büyüdü.
Ne? Aa bomba. Allah.
<laughs>
Gel oğlum sen buraya.
Arkadaşlar şu anda hem Ali'den kaçıyorum hem de görevi yapıyorum.
Ben de yapacağım ya. Bana ne?
Hop.
Yalnız Can benden de kaçıyorsun.
Evet, benden kaçarsan Duru'dan da kaçıyorsun. Tan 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 tan. Takla. Koş. Gel.
Siz çıktınız bir şeyden.
Kankalar bana el bombası verdi.
Kanka kanalizasyona mı girdiniz?
Oğlum bende bu var. Adam bomba almış.
Ya bombam kalmadı benim ya. Ben gidip donat.
Kanka siz neredesiniz?
Ali beni öldürmeye çalışıyor. Ali beni öldürmeye çalışıyor. Kaç. Zar zor oynuyorum zaten.
Merhaba.
Ali yapma. Ay.
Kanka kanalizasyonunda bekliyorum ben sizi. Siz gelirsiniz artık.
Kanalizasyonda bekleme, biz şeyde kaçmak için.
Eşya alıyoruz.
Ana.
Silah.
Adam özel yeri açtı ya.
Kanka bir kanalizasyona gelseniz olur mu?
Ama biz pistol aldık, silah. Bununla polisi öldürebiliriz. Duru sen bizim yanımızdaysan hiçbir şey kötü gitmez. Çocuk açtı. Allah! Please open the door.
Çocuk teşekkürler.
Yes! Ben çıktım.
Bir geçti, bu sefer çocuk kaldı ya.
Aa çocuk. Dur yolcuya gir.
Enter passenger.
Ya kanka ya.
Ben girdim vallahi, ben bilmem, ben bilmem.
O benim hakkımdı ama.
Önce ben geldim ama.
Ali o benim hakkımdı bu arada.
Neden?
Çünkü ben ilk önce orada e, ben de tırın kafasında gidiyorum.
Ha. E, tamam.
Arkadaşlar bu çok çılgınca bir şey. Bana oturacak yer kalmadı diye polis tırının kafasında gidiyorum. Bakar mısınız?
Arkadaşlar bende bomba ve silah var.
Bende de bomba ve silah var.
Bende bir de bıçak var.
Bende yok. Allah! Aha.
Kaç oğlum, kaç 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 kaç.
Ya körü spamlamayın. Adam açtı vallahi.
Ya beni bekleyin ya. Beni bekleyin. Çocuk aç. Aa çıktım. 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 Son anda çıktım. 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 Son anda çıktım. Çıktım. Çıktım.
Oh.
Duru biz kaçtık.
Ay.
Seni bekliyoruz.
Aynen duruş. Ya ben tutuklandım.
Nasıl?
Polise.
Haksızlık kardeşim ya.
Ay ama ya ben de girdim. Aa, al kafam.
Çıkarın beni buradan.
Ben tokatlıyorum şu anda. Aa, ben donat görevinden bomba bıçak bomba bıçak alacağım.
Ense.
Kanka beni beklersin diye mi canım kankacığım?
Beklerim canım kankacığım. Arkadaşlar bu sefer aramızdan bir kişi bile ölürse videoyu bitireceğim.
Neden?
Yakalanırsak, ölürsek video bitiyor.
Neden?
Canım istiyor.
Hı.
Aslında arkadaşlar canım istemiyor. Kendime challenge yaptım. Şaka olsun diye canım istiyor dedim. Şimdi gideceğim diğer adamları döveceğim. Şşş, naber? Naber? Naber kardeş? Şşş, şşş, şşş. Halime attığımı gördün mü sen?
Aa!
Şşş, şşş, gel, gel buraya.
Abi adam bana bir şey verdi. Ne bu? El bombasıymış.
Ne oluyor?
Bu ne ya? Gaz bombası çıktı bana. Oğlum bana gaz bombası çıktı he.
Ha? Bana da gaz bombası çıktı ya.
Ne bu gaz bombası? Adam bayağı puruş.
Hmm, yemek yemek ne güzelmiş. Ama bizim işimiz yemek değil.
Nam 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 nam.
Bizim işimiz kaçmak.
Evet.
Tamam çıktım. Where is the canalization?
Aa ben açtım. Vallahi açtım ben.
Neyi?
Geçtim.
Neyi açtın?
Adam bana özel kart verdi.
Kanka neredesin? Beni bekler misin? Kanka! Şu alanı aç. Şş, şu adam polis.
Oğlum kaç.
Aa girdim. Polis departmanına girdim.
Aa! Absürt.
Ya yakalandım.
Ben yakalanmadım.
Kanka.
Efendim. Ay.
Lütfen beni bekler misin?
He?
Beni bekleyecek misin?
Oğlum ben şu an çok kötüyüm.
Kanka sen sen şey havalandırmanın sen kanalizasyonun orada beni bekle. Oradan açalım kapıları. Olur mu kanka?
Kanka ben vallahi kaçıyorum şu anda.
Kanka.
Ben o çocukla kaçıyorum.
Beni bekle.
Ben bir tane arabanın dodosundayım.
Ali.
Efendim.
Beni beklemeyecek misin?
Aa, bekliyorum seni.
Neredesin?
Hapisin dışındayım.
Hapisin dışına ben çıkamıyorum. Gelip kapıları açar mısın lütfen?
Açamıyormuşum. Çocuk açtı benim yerime.
Hani keycard vermişti?
Aa, ben niye? Adam benim yerime açmış ya o yere.
Tamam. Ben ben kanalizasyondan geliyorum. Sen beni bekle.
Tamam.
Al. Arkadaşlar şu anda Ali'yi beklemiyorum. Ben. Hop.
Adam gaz bombasını indirdi.
Arkadaşlar şimdi keycard falan yoktu bende. Ali'de keycard varmış. Onun yerine bir tane adam açmış.
Yok. Yok.
Ve yakalandım. Arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz.
Polis burada.
Herkesi çok seviyorum. Çok güzel bir video oldu bence. Umarım yorumlarda Jailbreak Part iki ve P S X ve başka video, başka şeyler isterseniz umarım arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.